Merhaba canlarım, nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Evet, bugünkü videomuzda şöyle yapalım. Aklınızdaki kişilerle ilgili ne bilmeniz gerekiyor? Neyi bilmelisiniz? Sistem bize e, aklınızdaki kişilerle ilgili neler verecek bakalım. E, bu bir kolektif videodur. Zamansız zamana niyet ederek çekiyorum arkadaşlar. Ne zaman karşınıza çıkarsa o zaman enerjilere dahil olabilirsiniz. Sadece beni beğenen, takip eden ve etkileşimde bulunanlara özeldir. Evet, geçirin bakalım aklınızdaki kişilerin ismini şöyle bir içinizden. Benden kişisel danışmanlık almak isteyen arkadaşlarım profildeki WhatsApp iletişim numarasından e, yazabilirler. Bilgi alabilirsiniz arkadaşlar. Aramayın lütfen. <laughs> Sadece WhatsApp'tan yazabilirsiniz. Evet, burada klasik tarottan Güneş kartı, Katina'dan ise At kart geldi. Gayet güzel. Bakalım Lenormand ne verecek? Güzel. Oo. <laughs> Harika. Evet. Şuradan bir ruh haline, enerjisine de bakalım. Çaresizlik, eylem, düşünen kadın, bereket simgesi. Bir tane de şuradan ruh haline bakalım. Sonra başlayacağım. Bu kısmı sevmiyorsunuz arkadaşlar ama ben de bu şekilde ilerliyorum. Evet, ruh halinde artık bazı fedakarlıklar yapması gerektiğini, işte o zaman o koşulsuz sevgiyi, yoğun şefkati. Evet, kusura bakmayın, telefonum <laughs> çaldı, kapatmak zorunda kaldım. Ee, kendisi o iyimser tavırların, verdiği sevginin karşılığını almayı ve daha o e, hayal kırıklığı yaşadığı ve yaşattığı durumlardan olumlu duygularla e, daha pozitif yönde gelişmeler kaydetmesi için arkadaşlar bazı e, davranışlarında fedakarlık yapması gerektiğinin Farkına varmış. Evet, şu anda, e, zaten buradaki ruhsal durumundaki kartı fedakarlığı verirken, artık bir şeylerden vazgeçmesini gösterirken şeytan kartının arkasına gelen güneş kartı bize artık bazı, e, durumlarda eli kolunun bağlı olduğu, çaresiz kaldığı, takılıp kaldığı durumlardan artık özgürleşmesi gerektiğini ve aydınlığa, kavuşmalara, ferahlığa, bolluk, bereket enerjisine daha rahat geçeceğini bize gösteriyor. E, baktığınızda gayet keyifli, gayet böyle, e, eğlencelerde arkadaşlarıyla görebilirsiniz kendisini. Fakat durum sadece strateji geliştirme ve, e, duygularını bastırarak mantıklı hareket ettiğinden dolayı bu şekilde davranıyor. E, ilahi adalet ona tecelli etmiş ve kendi haksızlıklarıyla yüzleştiği bir süreç içinde. Özellikle bir, e, karşı cinsten dolayı bazı yüzleşmeler yaşıyor. Bazı, e, karşı cinsin, e, burada siz olabilme ihtimaliniz yüksek. Size dair durumuna bakıyorum çünkü. E, sizin dik duruşunuz, sizin sınır koymanız, sizin daha adil, daha adaletçi. Bana böyle gelirsen sana böyle gelirim, işine gelirse. Ya bunları yapmayacaksın ya benden bunları göreceksin tavırlarınız. Onda birazcık böyle adaleti, bak ben ona böyle yaparsam eğer ki ben ona böyle yaptım, şimdi devran döndü, bana aynısını yapıyor düşüncesine, e, gitmiş kendisi arkadaşlar. Niyetinde kavuşmak var. Yeniden o eski günlerinize, eski huzurunuza, e, yaşamak, hatta daha masum ve daha eğlenceli, e, daha kaliteli vakitler geçirmek iste-, istiyor sizinle ilgili. E, sizin o, e, o mütevazi tavırlarınız, kendinizi bilen, e, dik duran, e, ve cazibeli duruşunuz arkadaşlar bu kişiyi dönüştürecek olan enerji. O yüzden zaten özgürleşmek istediği alanlar var ve ruhsal rehberlerden de bazı mesajlar alıyor olarak gözüküyor. Ee, burada artık bir şeyleri derinlemesine düşündüğü ve bakın burada doğru kararlar ve Katina'dan gelen yol kartı. Siz onun için doğru olan kişisiniz. Siz onu bir üst seviyeye taşıyacak, ona destek olacak, onu sevecek, ona şefkat gösterecek işte, e, bir kişisiniz ve o yüzden diyor ki ben daha fazla direnemeyeceğim. Çünkü şu anda duygularını, düşüncelerini, isteğini, heyecanını, aşkını, tüm size dair hissetmiş olduğu duyguları bastırdığı ve direnç gösterdiği bir süreç içerisinde. E, sabır, bakın içe dönüş, derviş kartı, hep aynı kartlar geliyor arkadaşlar. E, sabrediyor, zamanı var. Doğru zaman geldiğinde gideceğim. Kendimi hazır hissettiğimde gideceğim. E, ve özlem duygusu yoğun.
Eski günleriniz, verdiğiniz huzur, dinlediğiniz bir şarkı, belki, belki bir film, isminizi duyuyordur, bir şeyler canlanıyordur. Belki bir eşyanız vardır kendisinde, belki resminize dönüp bakıyordur ve bu duygularının hepsini sessizliğiyle içiniz, içinde bastırdığı bir süre içinde e, bekliyor, erteliyor. Neden? Çünkü geçmişte yaşamış olduğu travmalar, sizinle birlikte yaşadığı kaos, işte bunları hep böyle içinde daha iyi anlamlandırabilmek için, daha hazır hale gelebilmek için arkadaşlar birazcık tamam bekle, hazır ol. Öncelikle bir güçlen, karşısına öyle bir geç ki hiçbir şekilde seni geri çevirmesin. Çünkü sizin onu geri çevirmeniz onda belki ters tepki yapabilir, daha öfkeli bir hale gelebilir. Ee, burada telepatik bağınız devam ediyor. Rüya kartı, üçüncü göz çakra, ruhsal rehber, içe dönüş. Yani o kadar yoğun bir şekilde sizi düşünüyor ve zihinsel olarak bir savaş veriyor ki yani bir şeyleri yerine koymaya, yeniden eski o dinamiğinizi yakalamak için kendince resmen savaştığı bir süreç içinde arkadaşlar. Ee, gayet de kendi hatalarını, yanlışlarının farkına varmış, sistem ona göstermiş zaten. Ee, Adalet kartı daha bilinçlendiğini, yaptığı hataları belki de kendisine bir başkası yaşattıysa ya da sizden yana aynı size verdiği tepkileri gördüyse işte o yüzden burada e, birazcık e, düşündüğü, içine döndüğü, ben ne istiyorum, ben ne yapıyorum, ben bunları niye yaptım ya? Belki kendine yakıştıramadığı bazı davranışları bile vardır arkadaşlar. Bakın yüzleşme, mücadele, sanat, coşku, düzen. Bu kişinin düzeniyle alakalı e, bazı durumlar olabilir. Takıntılı, saplantılı halde arkadaşlar. Sizi yoğun olarak düşünüyor ve araştırma çabası içinde. Dikkatinizi çekmek için son derece hareketli ve belki kışkırtmak amaçlı, belki de gerçekten sizin gözünüzde daha yükselmek için birazcık böyle gösteri yapabilir ki yani ben çabalayacağım, ben emek vereceğim, ben bu ilişki için yapmam gerekenleri yapacağım. Çünkü artık düşünüyorum, çünkü benim olgunlaşmam gerekiyor. Bilge kartı alev destesinden aynı kartları farklı farklı destelerden açıyorum. Aynı enerjiler geliyor arkadaşlar. Sizinle konuşulması gereken her konuyu konuşmak ve artık bir çözüme ulaştırmak istiyor. Çünkü arada tutku da var. Arada bir çekim de var. Sizinle bir yerlere gitmek isteyebilir, bir tatildi, kısa bir seyahatti gibi bu tarzda bir şeyler yapmak isteyebilir arkadaşlar. Planlarına dahil edebilir ve bilmeniz gereken herhangi bir şey varsa Bunları da e, artık eyleme dökerek konuşulması gerekenleri açık ve netlikle konuşup hiçbir soru işareti bırakmadan sizinle bir yüzleşme ve sonrasında da bir kavuşma enerjisine doğru gitmek isteyen bir kişi var burada. Hakkınızda hayırlı olan olsun. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.